İçişleri Bakanlığı'nın koronavirüs tedbirleri kapsamında yayınlamış olduğu genelgeye ek olarak Ağrı Valiliği tedbirler kapsamında halkın yoğun olarak kullandığı cadde ve sokakların giriş çıkışlarını kontrol altına almaya başlamıştı. Tedbirler sonuç vermeye başladı. Ağrılı vatandaşlar mecbur kalmadıkça evden çıkmamaya çalışıyor. Cadde ve sokaklar boş kalınca esnafların çoğu kepenklerini kapatmak zorunda kaldı.
Ne be işler? İyi, ne yapacağız? Bu yüzde seksen beşi devlet ödeyecek. Bu
Hacı abi çıkışlar öbür taraftan, bu taraftan çıkış yok.
Değerli Ağrılılar, lütfen evde kalınız. Zorunlu olmadıkça dışarıya çıkmayınız. Evde kal Ağrı, hayat eve sığar.
Lütfen zorunlu olmadıkça sokağa çıkmayın.